Çocukları sıkılmadan sporun içerisinde nasıl tutmalıyız?
Evet, bence ilk önce bu soruyu değiştirerek başlayalım. Çocuklar sıkılsa bile, sporcular sıkılsa bile onları spor hayatlarının içinde nasıl motive edebiliriz? Nasıl devam etmelerini sağlayabiliriz? Neden? Çünkü profesyonel sporcular, elit seviyedeki sporcular, amatör sporcular sıkılacaklar. Hepimiz insanız ve çok dedike bir şekilde, çok efor vererek bir ömür geçirmekten bahsediyoruz. Ve bu süreçte sıkılsalar bile devam etmelerini nasıl sağlayabiliriz? Birincisi burada sıkılmaya çok böyle farklı bir tepki vermemek lazım. Bu süreç çok normal bir süreç. Ve daha önce bahsettiğimiz hedef sürecine sporcuların dahil olması, çok zorlandıkları zamanlarda ya bir dakika, bunu ben aslında kendim istedim ve bu benim hayatım için doğru ve bunu ben kendim yapmak istiyorum demesi gerçekten çok kritik bir öneme sahip. Bir şampiyonun hayatına baktığımızda, bir kazanan insanın hayatına baktığımızda zaman zaman hiçbir şampiyonun hayatına benzemiyor. Zorluklarla dolu, mücadeleyle dolu, engebelerle dolu ve durup bazen ya ben acaba doğru şeyi mi yapıyorum, ben acaba vaz mı geçmek istiyorum diyecekler. İşte tam bu anlarda aslında seçimlerinin kendi seçimleri olması bizim için çok kritik bir öneme sahip.